Melik mi, hakim mi denilecek? Bugün melik olan Allah'tır, bugün melik olan Kahhar ve o vahid olan Allah'tır denilecektir. Yine değerli kardeşlerim, o gün makamlarını melik görenlere melik kimdir denilecektir. Elde ettiği makamı Allah'a karşı isyanda, dinine karşı düşmanlıkta ve tuzakta kullananlara, makamını küfrün ve zalimlerin sofrası haline getirenlere mülk senin değil, mülk benimdir, mülk Allah'ındır denilecektir. Değerli kardeşlerim, yine aynı zamanda o gün rütbelerini melik görenlere melik kimdir denilecektir. Rütbesiyle korku salanlara o gün, rütbe gücüne güvenerek Müslümanlara zulmedenlere, iftira atanlara, tuzaklar kuranlara o gün mülk Allah'ındır, kuvvet Allah'ındır, egemenlik Allah'ındır, hakimiyet Allah'ındır, sizin değildir denilecek ve onların tek tek hesapları görülecektir. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Allah o gün siyasi güçlerini, zenginliklerini, asaletlerini, askeri ve teknolojik üstünlüklerini melik, üstün, yüce görenlere, gece gündüz hile, zulüm senaryoları yazan bu azgın müstekbirlere melik benim, enel melik, enel melik, enel melik diyecek, sizin egemenliğiniz artık yoktur denilecek, kuvvetinizi bana karşı isyanda ve tuzakta kullandınız. Bugün acıklı azabın tadını tadacaksınız. Kimin melik olduğunu hakiki olarak şimdi anlayacaksınız denilecektir. Bakınız Allah mülkün kendine ait olduğunu şu güzel ayetinde ne güzel buyurmaktadır. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَر۪يكٌ فِي الْمُلْكِ. Ve de ki, övgü hamd çocuk edinmeyen, mülkte ortağı olmayan Allah'adır. İsra 111. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, mülk, egemenlik Allah'ındır. Yeryüzü O'nundur. Onun mülkünde, hükümranlığında, egemenliğinde, hakimiyetinde ortağı kesinlikle yoktur. Hükümleri belirleyendir. Bu yüzden hükmün koyucusu olarak Allah bizlere yeter. Kim Allah'ın mülküne, hakimiyetine göz dikerse, hevasını ve arzusunu din edinirse, aklından ve beşeri mantığından hükümler korsa, bunun da en üstün layık hüküm olduğuna inanırsa, bu kimse Allah'a karşı savaş açmıştır. Allah'a karşı durmuştur. Allah'a karşı küfür yolunu seçmiştir. Zira mülkün sahibi Allah'tır. Bir başka ayet-i celilesinde şöyle buyurmaktadır. فَتَعَالَ اللّٰهُ.